Evet, herkese merhabalar. Ee, Dijital Görsel Tasarım iki dersimizin e, ilk e, seti, ilk dersini yapacağız. E, şimdi bu dersin geneli olarak birazcık bahsedeceğim ve bu ilk dersimiz için bir şeylerden bahsedeceğim. Biz bu derslerimizde e, özellikle iki tane program üzerine odaklanarak artık dijital görsel tasarımın e, önemli birkaç noktasına, önemli birkaç prensibine değineceğiz. E, bu iki program Photoshop, e, gördüğünüz gibi farklı çizim tekniklerine el veren e, ve e, yağlı boya gibi, gerçekçi boya gibi boya yapabilmemizi sağlayan bir program olarak iş görecek. Illustrator ise daha farklı bir e, amaca hizmeten aslında e, özellikle karakter çizerken kullanacağımız bir yapıya sahip olacak. E, onu da şöyle yapalım. İşte bu gördüğümüz olduğunuz e, çizimlerin hepsini nasıl yöneteceğiz, nasıl kullanacağız, bunlardan işte nasıl e, karakterler çıkaracağız, nasıl e, çeşitli dijital görsel tasarım işlerinde, çeşitli görsel işlerde nasıl kullanacağız, ne işimize yarayacak, onlardan bahsedeceğiz. E, bu iki programın arasındaki önemli bazı farkları konuşacağız e, ve bu farklar cidden önemli olacak bizim için. Şöyle yapalım. Renksiz yapalım. Ee, işte bu tip bazı böyle temel noktaları, mesela niye buraya bir tane artı çizdim filan, onlara bakacağız. Ee, bu tip böyle bazı temel noktaları e, konuşacağız. Ee, işte bu temel noktalar bize nasıl yardımcı olacak? Neleri e, çizmemizde, neleri nasıl e, yaratmamızda ne gibi yardımlar olacak? Biraz böyle onlara bakacağız. Ve beraberinde tabii ki programların artık e, daha detaylı, birinci derste konuşmadığımız, birinci derste üzerinde durmadığımız daha detaylı noktalarına değineceğiz. Nasıl e, işler yapabiliyoruz? Bizim için e, bu programların ne kullanışlılıkları var? Bazı şeyleri nerede yapabiliyoruz? Bazı özel teknikleri nelerle yapıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Onlardan bahsedeceğiz. İşte bir iki tane e, önemli teknik var. E, rotoskop, işte şey çizim, e, direkt üzerinden takip, tracing falan gibi birkaç tane teknik var. O tekniklere yavaş yavaş adım atacağız. E, karakter çizimine küçük küçük adım atacağız ve bu e, karakter çizimlerini artık bir başka dersiniz olan çizgi film ve animasyonun temel prensipleri e, dersinde e, kullanacağız. Onları nasıl anime ettiririz onlara bakacağız. E, bu tip e, şekillerde, bu tip e, yöntemlerle çalışmaya başlayacağız.
E, bu iki programın en temel farklılıkları, e, nerelerde kullanılır, nerelerde kullanılmaz, e, ne gibi e, işleri üretmekte en çok hangisi kullanışlıdır gibi soruların cevaplarını arayacağız. E, bu, bu dersimizde de artık e, ilk dersimiz olduğu için genel olarak dersin akışıyla ilgili konuşacağız. E, neler yapacağız ders boyu, ne gibi şeyler yapacağız. E, ve e, işte dersin vizesi, finali, teslimi vesairesi bu tip durumları nasıl olacak tam olarak biraz onlara bakacağız beraber. Ondan sonra üzerinde e, artık böyle bir konsensüs oluşturduktan sonra, emin olduktan sonra ne yapacağımıza beraber derslerimize başlayacağız. Ee, olabildiğince her şeyi e, ben birlikte yürütmeye çalışmak istiyorum. Yani mutlaka her şeye beraber karar verelim derdindeyim. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Dolayısıyla dersle ilgili e, bütün önerilerinizi, geliştirme tavsiyelerinizi, yapabileceğimiz iyi olduğunu düşündüğünüz şeyleri e, rica ederim bana bildirin. E, buna göre dersimizi şekillendirelim. E, buna göre daha iyi e, dersler işlemeye çalışalım. Herkese faydası olan bir noktaya getirmeye çalışalım. Biraz daha küçük. Şöyle. Şöyle küçük bir iki tane de dal atalım. Üzerine de şöyle daha büyük bir şeyle, fırçayla. Evet, mesela en basit, en temel şeylerden bir tanesi doğa görselleri. İşte ağaç mesela. Yani böyle bu tip bir şeyi e, mesela Photoshop'ta çıkardığımızda ne çıkarıyoruz? Illustrator'da çıkardığımızda ne çıkarıyoruz gibi durumlara bakacağız biraz. E, tabii ki Illustrator'da böyle bir şey çıktığında çok daha farklı çıkacak. Çünkü Illustrator e, bu tip böyle boya bazlı işler için değil, daha tam tersi çok daha e, çizgi bazlı işler içindir. E, işte şöyle bir zemin çizdiğimizde mesela otomatik olarak bize onu düzeltmesi. E, bunun gibi bir sürü konusu var Illustrator'ın. Şöyle. Ondan sonra Bu şekilde yaptığımızda daha tabii ki doğal olarak daha çizgisel, daha yani tabii ki içlerini renkle doldurmak vesaire onlardan da bahsediyorum da hani baktığımızda Illustrator'ın daha çizgisel bir yapısı oldu. Mesela çizdiğim şeyi otomatik düzeltmesi falan gibi numaraları e, konuşuyor olacağız. Evet, bu şekilde. Bu tabii bu, bakmayın ben çizim tabletini yeni aldığım için oyuncak gibi eğleniyorum. Bunların tabii ki hepsini mouse'la da rahat rahat aynı işlemleri birebir aynı şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Ee, bu mantıkta bu iki programın üzerinde duracağız ve bu şekilde ilerliyor olacağız. İlk dersimizde de program, programların böyle biraz özelliklerini tanıtarak yine e, birinci derste olduğu gibi bazı temel özelliklerin üzerinden geçeceğiz. Ve e, bu ikinci ders Dijital Görsel Tasarım iki e, dersi olan derste de nasıl detaylandıracağımızdan bahsedeceğiz.